Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Eymen. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz. Direkt boş yapmadan başlayacağım. Zaten maça başlaması uzun sürüyor. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır pek video çekmeye üşeniyorum. O yüzden şarkı yolladık sadece. Burada var. Her şeyimizi oynadık. Bozgun. Genellikle bozgun yedim abi. Ay çok korkunum ya. Arkadaşlar. Şimdi bunlar kim ya? Ha. Arkadaşlar şimdi ben girdiğimde bir ilk maç pompalı oynayacağım. Ondan sonra normal silahlarla oynayacağım. İşte adamların sesi kapalı vardı. Ondan korkmayın. Ama açık da olabilir. En son açıktı galiba. Kapalı. Abi ne otomatiği? Adamlar benim bütün söylediklerimi inşallah duymamıştır öbür maçta. Hadi bakalım arkadaşlar başlayalım. 7 bana salsınlar yeter. Direkt başladı, hızlıymış. Hiç bot yok. Bu arada ezbizyanlık. Bakalım. Tamam, hala kayıttayız. Korktum kayıtta değil diye. Dur bir daha bir bakmak isterim. Tamam. Aa, sıkıntı var. Dur. Ekranı hemen küçültüyorum. Tamam. Ekran tam. Arkadaşlar ilk maçı da geçebilirsiniz. Arkadaşlar ama bu videoyu izledikten sonra direkt gidin müzik videomuzu izleyin. Hiçbir yerden alımsamadık veya bakmadık. Sadece kendimiz yazdık. Abi hala başlamadım. Arkadaşlar ben en iyisi başladıktan sonra... Aa tamam. Tam dediğim an başladım. Ya. Kız. Sasuke.
Arkadaşlar ben pek OP de oynamıyorum. OP de oynuyorum yani her şeye bağlı. OP oynamam. Mesela takıma da bağlı da takımın hepsi benden yüksek galiba. Pek seviyeye bakmadım da gram baktım öyle. Arkadaşlar bugün art videosu da gelecek online ama PvE. Abi adamın nerede? Oy arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel oynamıyor. Şunu bana verin be kanka. Arkadaşlar isteyenler hemen. Ne? Arkadaşlar çok OP oynuyordum ya. Ama harbi OP oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar öbürkü videomda ses gelmemiş. Bunu dediğimi hatırlamıyorum. Ben yine bir söyleyeyim. Onu kulaklıksız çekmiştim. O yüzden olabilir. Takımın birincisiyim. Okey. Abi ben bu kadar OP oynayacağım beklemiyordum bu arada. Orada o Reyna bayağı vurdu ama. Ya vuramamış. O zaman Reyna bottur abi. O Deadlock'u al. Çok vurdu bana. 40 nedir? 40 nedir? Hayır. Tamam. Bu maç biraz kötü oynadım arkadaşlar. İsteyen var da arkadaş isteyen atabilir arkadaşlar. Ben herkese kabul ediyorum. Arkadaşlar yeni DC sunucusu da açacağım. DC sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Biraz bu videoyu kızgın çekiyorum. Sebebini sormayın. Birisi biliyor sebebini. Oğlum kafamıza niye zıplıyorsun kardeşim?
Oh no. Ya Reyna! Arkadaşlar bu arada sesi biraz kısın, ses fazla olabilir. Kardeşim bıç al bıç. İşte böyle takım kötü oldu böyle oluyor abi. Bıç. Bıç. Ses kas abi, shift'e basana. Valla sinirim bozuluyor. Arkadaşlar yakında Ark sunucusu açmayı gram düşünüyorum. Ama büyük ihtimalle bilgisayarda açarım. Mobil ama belki diyorum. Çok düşük ihtimalle açarım. Ben size öyle diyeyim. Spike alın. Bu sefer pompalı oynayacağım ya. Odin çekeni döverim. Ağzına da tabanca vuv vuv yaparım. Hayır hayır. Ya. Aldın değil mi? Almadın değil mi? Abi hiç takımda Türk var mı? Lionel Messi olabilir. Sasuke olabilir. Ya. Ya. Kardeşim attım. Abi herkese vurdum. Orada herkese aldım. Abi mükemmel yargı dağıtmam orada. Orada var ya bıçakla oynasaydım alırdım. Ama ya keşke o an birisini öldürdüğüm an bıçağı alsaydım. Direkt orada bir X ay işte sağ tık yapardım, hepsi giderdi. Arkadaşlar bak. Bir daha düşünün, beni takıma davet etmeyen adam değil. <laughs> Valorant oynayın. Bak bu sefer pusu atacağım adamlara. Hep onlar bana atamaz.
Pardon arkadaşlar. Ağzımdan küçük bir şey kaçmış olabilir. Bu arada cidden pardon. Şu anlık elim ayağım biraz titriyor olabilir. O yüzden Deadlock biraz hiledi gibi geldi bana. Ama arkalamış da olabilir. Bu arada onu dediğim için çok özür dilerim arkadaşlar. Biraz ağzımdan kaçtı. Belki oraya editte keserim. Çünkü o zaman çok korktum arkadaşlar. Vallahi elim ayağım titriyor. Adam. Ben olsam dürbünü açıp vururdum da adam dürbünsüz oynuyor. Kardeşim Spike'da dur. Tamam. Sağ Spike'ı kaçalım bakalım. Kaç kaç o patladı. Oy. Ay altıma yaptım. <laughs> Vandal önemlidir. Ben şundan bir isteyeyim de. Belki verecek çıkar. Ya baç oynayacağım ya bu maç. Jett Vandal istiyor. Evet isterim. Chat'e yazdım. Tamam. Bak takım oynuyor. Takım sevdim. Takım şekil. Takım ne isterse kalıyor. Ya Phoenix! Kanka lütfen oynama. Abi ben ne kadar proyum. Tamam. Sıra tamam C diyorlar. What? Oğlum biz niye teslim olalım? İki kişi niye evet dedi? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? <laughs> Onların teslim olması gerekiyor. Arkadaşlar bu arada bunda sadece bir maç gelir diye düşünüyorum. Çünkü video çok uzun olmasın. Pek izleyen zaten yok. Uzun olmasın. Tamam iki kişi aldım. Hepsi B'de ya. Yazayım mı? Takım adı Spoiler. Kapıyı aç git. Dalırlarsa alırlar. Kanka dal dal. <laughs> Kanka, ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Abi bu arada bu oyunda çıldırmamak elde değil.
Arkadaşlar ben chat'i nasıl kapattığınızı bilmiyorum. Oradan biraz yani kusura bakmayın. Operatör mü oynasam? Şerif alırsam işim iyi, tamam. Allah'ın getirdim. Oh man. Man. Ya. Kanka kırın. Arkadaşlar vazgeçtim, beni takıma almayın. Yok abi ben pompalı daha iyiyim. Herkes dur. Adamları buraya çekeceğim. Taktiği anlayın yani. Herkesin buraya çekeceğim ve ben yine aynı yere gideceğim. Ha, orada bir tutuyordu, onu gördüm sadece. Abi Deadlock'un ama hepimiz tutarsa çok gıcık bir karakter Deadlock. Hadi bakalım.
Abi Marshall denesem Marshall'la çok kötü oynuyorum. Oğlum 5v3 tabi yenerler adamlar. En iyi oynayanımız burada. Niye Sasuke ile bir şu çıkmış ki? Sasuke dar C C C. Ben direkt buradakileri çatır çutur temizlemem gerekiyor koçum. Tamam. Ultimi bilerek bu arada oraya gittim. Ultim için tamam. <laughs> Operatör alacağım ya. Kanka birisi lütfen şerif alsın ya. Adamsınız. Buriko. Buriko. Ya hayır ya. Operatör gitti güzelim. Öf. Ama operatörle orada şey çok bir yanlış yaptı. Çok yanlış yaptı Sage. Kanka adamlar eğilip eğiliyor da olabilir. Ne yapıyorsun sen? Hızlanma yavaş. Shift. Kanka sağ tık yap bari. Adamları öldür bak, ben de burada dans edeceğim valla. Arkadaşlar yüzüm açık video isterseniz bu videoya 5 like isterim abi. Abi bu çok kötü oynuyor ya. Ehem ehem Ventus. Abi ben bunu kapatamıyorum ya. Arkadaşlar şimdiden pardon bu arada. Kapatamadığım için de. Birisi bana bunu alabilir mi? Allah razı olsun. Oğlum bunlar ne iyilikler. Hadi ağlama oynayın. Abi tek ben mi hain?
Ya bu ne biçim bir şey? Pisi, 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 pisi. Kanka ama bak adamlar çıktı anda 10 saniye bile bekletmiyor oğlum. 2 saniye bekletsinler. Vur vur vur. Oğlum dürbün aç, dürbün. Adamlar görmüyor ki beni. Tövbe tövbe. Çöz şunu, sinirim bozma. Ya oğlum çözün artık ya. Bu son tur oturup ağlarım. Ultim var çünkü. <laughs> Kolay dedi. Hıyar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bak, unutmayın bağırarak. Şiddetle diyorum bak. Unutursunuz hepinizi ıştırırım. Çabuk. Çabuk. Bak gece rüyanıza girerim, ondan sonra sabah uyandığınızda yok olursunuz. Like atın. <laughs> Tamam, boş yapmayayım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Jette bitireceğim, dur. Yok ben daha fazla yorucu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben ark videomu çekeceğim. Benim işim zor. Yani kısacası izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.